Sayın Valim, Sayın Emniyet Müdürüm, Sayın Erdal Başkan, bütün programı selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Burada bugün toplanmamızın en büyük amaçlarından biri bu çocuklar, bu gençler, geleceğimiz. Sağ olsun Engin Kurtalan heyetimiz böyle bir organizasyonda bize yardımcı oldu. Bu çocuklar formasız kalmasın dedik. Çok şükür yüzlerce, binlerce öğrencimiz burada. Bizim zaten Bingölspor başkanlığa ilk geldiğimiz günden tek hedefimiz çocuklardı, geleceğimizdi, gençlere yatırım yapmaktı. Bunu da meyvelerini alıyoruz inşallah. Bingölspor olarak her zaman çocuklarımızın, gençlerimizin yanında olacağımızın sözünü veriyorum.
Bugün burada sadece bir spor etkinliği değil, bir gönül hareketi, bir dayanışma örneği, bir umut başlangıcı için bir aradayız. İstanbul merkezli Bingöl İlçeleri Yardımlaşma Derneği BİNYAD'ında 12 Bingöl Spor'umuz işbirliğiyle gerçekleştirdiği bu proje, köylerimizdeki, ilçelerimizdeki çocuklarımıza erişmeyi, ulaşmayı amaçlıyor. Bu anlamda projede ilçelerimizden ve merkezden elde ettiğimiz 750 çocuğumuza forma, futbol topu ve spor malzemesi ulaştırıyoruz. Bu sadece bir hediye değil, çocuklarımızın kalbine düşen bir umut, bir ışık, bir teşvik ve bir gülümsemedir aynı zamanda. Bu vesileyle her iki değerimizin değerli başkanlarına, üyelerine teşekkür ediyor. Programımızın ilimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Kıymetli misafirler, sporu, sporcuyu ve sportif faaliyetleri seven bir şehirde yaşıyoruz. Handbol, güreş, atletizm, bocce gibi birçok branşta ulusal ve uluslararası düzeyde başarılarımız var. Daha geçtiğimiz haftalarda milli atletimiz ve Bingöl'ümüzün gururu 12 Bingöl sporcusu Yavuz Ağır'ın İzmir'de düzenlenen Balkan Şampiyonası'nda üçüncü olarak ülkemizi ve Bingöl'ümüzü çok güzel temsil etti. Ben bu anlamda kıymetli sporcumuzu Üniversite kazanan 12 Bingöl sporumuza da çok çok teşekkür etmek istiyorum huzurlarınızda. Biz de Bingöl Valiliği olarak gurur tablosunun devamı için sağlıklı nesiller ve kültür yarınlarımız için daima spor ve sporcularımızın yanında olmaya devam edeceğiz. Sevgili çocuklar, sizler bu şehrin geleceğisiniz. Bir gün aranızdan belki profesyonel futbolcular, basketbolcular, voleybolcular, milli sporcular, öğretmenler, bilim insanları, sanatçılar çıkacak. Amaç ne olursa olsun önce iyi bir insan, iyi bir vatandaş, vicdanlı birer şahsiyet olmanız bizim için büyük bir mutluluk kaynağıdır.
Unutmayın, sizler yetenekleriniz ve kabiliyetlerinizle sporcu olabilirsiniz. Ancak yaptığınız sporda başarılı olmak ve kalıcı olmak için kişiliğiniz, şahsiyetiniz, efendiniz, terbiyelerinizle beraber birleştiği zaman da bir anlam kazanacaktır. Dolayısıyla terbiyeden, ahlaktan, şahsiyetten uzak bir yetenekle hiçbir zaman için sporda kalıcı olamazsınız. Özellikle Cumhuriyetimizin kurucusu Atatürk'ün ben sporcunun zeki, çevik ve ahlaklı severim demesindeki maksat da bu anlamda yüklüdür diye değerlendiriyorum. Kıymetli misafirler, şehrimizin gururu 12 Bingölspor sadece bir futbol kulübü değildir. 12 Bingölspor, il içindeki ve il dışındaki tüm hemşehrilerimizin ortak heyecanı, gençlerimizin hayalidir. Bu vesileyle ilk 7 haftasında başarıyla bizleri sevindiren lider takımımıza bir kez daha başarılar diliyorum. Bu vesileyle başarıdan başarıya koşan Kulüp Başkanımız Mehmet Engin Özturan'ı, kıymetli yönetimini, teknik heyetimizi ve futbolcularımıza başarı dileklerimi iletiyorum.
Sayın Başkanımıza teşekkür ediyoruz.